Bence artık gidelim ya. Saat geç oluyor.
Bence de ya, şu saate kadar gelmeyen balık daha da gelmez.
Geldi. Vallahi geldi bak.
Nasıl yani?
Gelmez diyordunuz, geldi.
Harbi mi?
Gerçekten mi?
Bak şimdi bak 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 geldi. Aman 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 aman.
Aa.
Doruk inanmıyorum, sen nasıl yaptın bunu?
Söylemiştim sana. Eski balıkçılardan kim kaldı?
Hadi hadi koyalım kovaya.
Aa, kovalar da dolu.
He? Onları da siz yokken tuttum.
İki kova tuttun. İki kova balık tuttun biz yokken.
Evet. Berk'inkini de attım işte böyle. İkili birden fırlattım, ikisinden tuttum.
İyi de bizim bir kovamız vardı. Gidip kova da mı satın aldın?
Aynen. Aynen gittim. Bizim bir kovamız vardı ama gittim ikinci kovayı da satın aldım.
Yani maşallah Doruk enişteciğim gerçekten <laughs> çok güzel tutmuşsun. Hadi bir daha tut görelim bakalım.
Bence bu kadar yeter, değil mi?
Ya yeter yeter, o kadar balık tutmuşsun. Niye tutsun şimdi ya? Yeter bu kadar balık bize zaten, değil mi?
Ya keşke gitmeden önce de şu abiye de bir teşekkür etseydik.
O neymiş ya?
Balıkları bize bıraktığı için. Yani o gidince hani balıklar bize kaldı ya, bir anda balıkların böyle bize gelesi tuttu o yüzden.
Ha, evet. Evet, aynen. Bence de o gittiği için bizim oltayı fark etti balıklar.
Hadi hadi sen getir balıkları koyalım şunun için hadi.
Benim anlayışlı güzel prensesim.